Günaydın arkadaşlar. Mutfağıma giriş yapmış bulunmaktayım. Ben şimdi kahvaltıya başlayacağım. Nuri'yi de markete gönderdim. Hazırlamaya başlayayım ben yavaştan. Çayımın suyunu koyayım. Çayın suyunu koydum da şöyle hafif bir havalandırma işlemi yapacağım. Şurada penceremi açayım. Mutfağım hafif bir havalansın Alim gelmeden. Çok dikkat ediyorum bu ara soğuk ya da işte Alim'in kıyafetlerine vesaire güzelce iyileşsin. Çocuk bir türlü kendine gelemedi. Hani Nur'u okulda çalıştığı için Nur'u da anlatıyor. Bütün çocuklar hasta yani. Takipçilerim de yazıyor sürekli. Herkes hasta. Bu mevsim geçişinden midir, salgından mıdır artık nedendir? <laughs> Sulardan mıdır? Yani sulardan bile şüphe ediyorum. Suyu bile, yani çeşmedeki suyu bile kullanma isteğim yok yani. Evet, kahvaltımız hazır. Böyle çeşit çeşit bir kahvaltı yaptım. Kıymalı yumurta vesaire. Daha çok yaptım Nuri. Bunu nasıl yiyeceğiz bilmiyorum. Yiyemeyeceğiz bence.
Hepsi yiyeceğiz, acıktık zaten.
<laughs>
Hepsi yiyeceğiz.
Güzel güzel kahvaltımızı hazırladık. Ama bu hafta sonu kahvaltısı böyle olması gerekir.
Evet, böyle olması gerekiyor öyle.
Biz evlendiğimizden beri böyle zaten. Hafta sonu kahvaltılarımızı hep böyle özel hazırlıyoruz.
Evet, uyanınca karnımız aç. Zaten biz hep açız yani. Sen buradan doğru.
Daha yemeği yapamadım. Mutfağı toparladım da. Nuriye diyorum ki kek yap dedim da. Nuriye diyorum ki ya bana diyor tavuk dolma yap, şunu yap, bunu yap. İşte et haşlayalım, iliğini şöyle yapalım. Ya diyorum Allah aşkına biraz diğer Instagram fenomenleri gibi ben de temizliğimi yaptıktan sonra bir erişte yapayım, yanına salata yapayım ya onu ya.
Bu ne ya?
Storylere bakıyorum böyle.
Günlük mu yapacağız erişte falan demişti.
Arada biz de böyle <laughs> basit şeyler yapalım Nur gel.
Arada biz de yapıyoruz zaten. Abla gelirse yaparsınız. Gelecek mi zaten bugün?
Pilav şey güzel olmuş ama değil mi kek?
Büyük oldu.
Bugün benim birazcık daha işlerim var. Onu halletmeye çalışacağım. Bir yandan da yemek yapmaya çalışacağım. Evi temizledim. Ev zaten temiz arkadaşlar. Yani kafayı biraz temizlikle bozduğum için bu evrede. Can sıkıntısında. <laughs> Koridordaki halılarımı yenileyeceğimi size söylemiştim zaten. Onları halılar geldi. Onları sereceğim. Ve televizyon için kılıf aldık arkadaşlar. Çünkü Alim küçük anlamıyor. Bizim önlemimizi almamız lazım. Dedik ki önlemimizi alalım. Sonra tekrar sıktığı zaman çocuğa manda bulmayalım yani. Hata bizde olur.
Bunu bitirince yapacağım bunu.
Evet, onu yapacağız şimdi. Ben şimdi gideyim hazırlanayım da.
Arkadaşlar şimdi geldik. Bizim TV ekran koruyucumuz bu. White glass, ne bileyim, ilk defa böyle bir şey aldık. Hiç almadık. Telefonlarda alıyoruz. Onu da telefoncuya götürüp taktırıp ve gidiyoruz. 8K diyorlar. Bizim televizyon en son olan 43 inç. Ben anlamadım niye 32 bilmem nereye burada yazdılar. Yani bunlar da uyabilir mi anlamına geliyor bilmiyorum.
Açalım çok konuşmadan. Bu arada uykudan uyandık yani biz ailece beraber uyuduk bugün. İnşallah. Bismillah. Çünkü evde her yerde toplar var. Basketbol toplar var. Bunlar ağır. Televizyona gelir. Allah korusun. Daha yeni aldık.
Arkadaşlar hemen bir anlatamadım. Arkasında şöyle ipler var. Hem de böyle plastik ipler 1, 2 ve sonunda da var 3 tane. Tabii ki bu bence universal bir ekran koruyucu. Bu diğer televizyonlarda da takabilir. Sadece boyutu, ölçümleri bilin. Ölçüme göre alırsınız, takabilir. Alttan böyle tutuyor, yukarıya doğru böyle bağlıyorsun. Şu an bak oynamıyor. Çok sağlam. Zaten amacı bir darbe aldığında darbe üstüne vursun. Gerçek ekranı vermeden. Ondan sonra özellikle bizimki biraz su dökme olayı <laughs> oluyor. Bir şeyler ya da. Aslında dökmüyor. Annesi sıkıyor ve siliyor ya, o görüyor, o da alıyor, fazla sıkıyor bizim oğlum. Buraya sıkarsa artık yere kadar buradan televizyonun içine hiçbir şekilde girmeyecek.
Ya ondan sonra sakladık, gene buluyor yani. Ne yapalım, çocuk anlamıyor.
Biliyor, biliyor. Bak ama akıllı da bak. Çöpler topluyor. <laughs> Eşek sıpası. Hı?
Ben videoyu çekmeye başladım aynadan. Evet arkadaşlar, şimdi burayı sileceğim. Bir de şurayı sileceğim. Aslında daha yeni sildim ama bezim eski cam bezimde. O yüzden bakın gölge gölge leke yapmış. O yüzden bir tur sileceğim böyle buraya. Yerleri sileceğim ve sonrasında yeni halılarımı sileceğim. Bunlardan kurtuluyorum şükürler olsun ki.
Yok, onlar da kalkarsın, bunu yıkadığın zaman bunu serersin.
İkinci çocukta.
Tamam mı? Bu kirli bunu yıkadığın zaman bunu serersin işte. Aslında bunlar ben bunu çok beğeniyorum ama tabii bu açalım da böyle.
Ya ben de beğeniyorum da şimdi beyazca çok sık yıkamak gerekiyor arkadaşlar. İnanın böyle 2-3 günde bir alimle birlikte çok zor oluyor. Mesela siliyorum, sildiğimde deterjan lekesini bile bırakıyor. Yani silmeye fırsat yok. Lekelendiyse hemen yıkaman lazım. Zor bir halı. Ama Nur dediğin de mantıklı ya.
Tamam, öyle yapalım.
Neyse bir tane yedeğimiz olsun en azından. Diğer çocuk gelmeden. Bak Amine annesine yardım eden alim. Ay nefes nefese kaldım arkadaşlar. Şu burayı sildim. Şimdi burayı sildim. Şu kapıları falan da sildim. Silmişken de şuraları da sileyim. Çünkü kapı kapalı şeyken, az önce ışıklar kapalıyken şuralarda parmak izleri gördüm. Burayı da sildim. Sadece şu kaldı. Bakın şurada lekeler var. Onu da birazdan sileceğim. Çünkü eğilecek.
Makine çekecek misin yere?
Heh.
Makine çekeyim mi? Dana gibi.
Nasıl ama halının renkleri güzel değil mi?
Evet, güzel. Bence de çok farklı bir renk katacak. Evet.
Arkadaşlar aşağıya şey bırakmayı unutursam Hayat Home sayfasından aldım. Diğerlerini de oradan almıştım zaten.
Hadi gel. Çek beni böyle bir göndereceğim.
Hadi.
Bizde Gana'da camilerde şeylerle halı değil de ne demek ya mat İngiliz Türkçesi bilmiyorum. Biraz hatta bizim de buralarda görüyorum. Cumalarda gittiğimde arkadaşlar dışarıda böyle büyük bir tane var plastik şeyler.
Mat, oyun matı falan diyorlar ya böyle, biliyorum.
Aha, işte İngilizce mat işte. Biz onu sarıyoruz. Cumalarda camilerde böyle bir uzun uzunlar var. Saflardan bunlar oluşuyor. Biz de bizim evde cami olduğu için biz temizliyorduk. Temizledikten sonra yarışıyorduk. Kim Daha düzgün şey serebilir. Uzaktan <laughs> kenardan kenara böyle fırlıyorsun. Fırlıyor sonuna kadar ve düz olacak.
Şimdi bizim evde cami olduğu için deyince anlamayacaksınız Nuri'nin. Nuri'nin yetiştiği, büyüdüğü evde ev imamın evi. İmamın yanında yetiştirmek için vermiş babası.
Yani, talep olarak yetiştim orada.
Aynen.
Hadi başlıyoruz.
Yani köyün imamının yanında büyümüş Nuri de o yüzden.
Ama bu tam tersi yani biz normalde namaz kıldığımız bunun içeride olması lazım. O yüzden burada pek mümkün olmaz.
Evet. <laughs>
İçeride olacaktı şöyle böyle bir böyle. Hadi seriyorum. Gel nereden başlayalım? Köşeden başlayalım bu tarafa diyor böyle gel.
Fark etmez, istediğin yerde başla aşkım. Vallahi çok yakıştı halı Nuri.
Yok işte. Şey, halının üzerindeki çizgilerde rengi bak uyumlu oldu. Hadi.
Çek biraz daha oraya doğru aşkım. Çek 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 çek. Hatta bayağı çek. Biraz arası olsun orada.
Bu tarafa mı diyorsun?
Heh, tamam yeter yeter. Heh, şu an gayet iyi. Yok yapma yapma. Heh. Şu an çok...
Ya!
<laughs>
Aa, güzel ya. Ben güzel.
Ben de beğendim. Diğerleri böyle artık sararmıştı gibi hissediyordum ben ya. Hadi bakalım.
Bu küçük mü? Küçültmüş mü sen bunu?
Yok küçültmedim aynı. İşte bu püskülleri düzeltme derdi var ya. O çok sinir bozuyor.
Tamam, düzeltiyor zaten.
Ben yani bir de sanki bunu yıkadıktan sonra şey oluyormuş gibi, püsküllerden kaynaklı kırışıyormuş gibi hissediyorum. O yüzden bu püskülleri çıkartırım ben sonra.
Sen püskürtler böyle düzenliyor.
Bak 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 kocama bak kocama kocama. Allah'ım ya sen yoksa pembik bir ev hanımı mı oldun Nuri?
Nasıl? İşte böyle. Ha, tabii ki normal kendi evimde duru dururken bunu mu yapacağım arkadaşlar? Misafir gelirken yaparım. Var ya, böyle insanlar misafir gelirken her şeyi dört dörtlük yapmayı, temizlik bilmem neler. Her kültürde aynı ya. Bizim de öyle. Bence her yerde aynı. Herkes kendini başkalarının tarafından onaylanmasını istiyor. Mesela bunu hep sınıflarda anlatıyoruz ya da her yerde kitaplarda bir yerde okuyor ama yine yapıyoruz. Ay diyecekler benim ev çok kirli. Aa diyecekler hala ne bu biçim.
Aşkım şurada iplik var bir tane, alır mısın?
Nerede?
Aha.
Ah geliyor.
Bak şimdi alemin tepkisini çekelim.
Alim. Alim. Beğendin mi?
Bu arada bu taraf saçım için.
<laughs> Alim yeni halı serildiğinde hep böyle, biliyor musunuz? Çok seviniyor. <laughs> Beğendin mi? Hadi yap bakayım babası sen.
Go and do this one, go and do this one. No, I've done this. Go and do this. Comb it, comb it. Bak benim oğlum yapıyor.
İyi o zaman bu işi Alim'e devrederiz artık.
Şimdi bu tarağı var ya, bir halı serdiğin gün tarağı arayacak.
<laughs>
Her yerde tarağı arayacak. Bilmezsiniz, babasının tarağı bu yani. Tabii ki sizin saçlar taramaz.
O afro tarak.
<laughs> Afro tarağı.
Ay Alim dur tamam ya, bir yere sürüyor bir kafasına sürüyor.
Hala konu yapıyorsun hala. <laughs> Ali, you are spoiling it. Leave it.
Böyle bir saçına sürüyor bir yere sürüyor.
Var ya, bir kez gördü arkadaşlar, bu tarağı artık gördüğün her an alıp gidip halı mevzusu böyle oluyor işte.
O fıs fıs mevzusu da öyle oldu.
Hep yaparım bundan sonra. Zaten tarağı görmez de yukarıda koyuyorum.
Bugün Nuri yapacak yemeği arkadaşlar. Şimdi Nuri diyormuş ki benim niye haberim yok. <laughs>
Öyle.
En son ne zaman yemek yaptıydın Nuri?
Yemek, ben yemek yapacağım. En son dün müydü?
Dün yemek mi yaptın Nuri?
Dün yemek yapmadım mı? Jollof rice dün değil miydi?
Yapmadın. Jollof rice 5 gün önceydi.
Taze fasulye yaparım ya, makarna bulamadım.
Makarna var ya, bulamadım.
Taze fasulye etli istiyorum ben. Şeyli kıymalı istemiyorum. Evet hanımlar, beyler, işte Nuri'nin taze fasulye tarifi. İçinde soğan, bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı biber, salça, kıyma. Kavuruyorum bu şekilde. Zaten yeterince kavruldu. Salça yeni koyduğum için daha eritmedi. Buradan da taze fasulyemiz, o buzdaydı. O yüzden çok yumuşacık. Ben normalde onu da kızartırdım böyle biraz. Ondan sonra sıcak su eklerim. Ama yumuşak oldu yani buzda kaldığı için, o yüzden. Hatta buradan biraz su ekleyeceğim kavurduktan sonra. İçinde fasulyemi ilave edeceğim. Ondan sonra zaten az karıştıracağım. Parçalanmasın diye. Salçayı biraz daha kendi yağından kavursun da ondan sonra su ekleyeceğim. Domates kullanmayacağım.
Sonra baharat. Bu şekilde arkadaşlar, fazla karıştırmadan biraz böyle de kavuracağım. Ondan sonra sıcak su ilave edip bekleyeceğiz pişirmesini. Baharatı da tuz falan atarım.
Şöyle Alim'e bir de battaniyeli hastane çıkışı aldım arkadaşlar. Battaniyeli hiç almamıştım hani gerek olmuyor diye. Ama sonradan bunu kundak olarak kullanırım diye düşünerek bir tane de battaniyeli aldım. Zıbınımız falan vardı. Zıbına gerek duymadım. Bakın şöyle. Kumaşını çok beğendim ya. Yumuş yumuş bir kumaşı var. Şimdi bu da geldi. Aynı yerden şey de aldım. Çocukların, Alim'in ve Aydın'ın yatağının nevresim takımını vesaire bunları da aldım. Onlar da baskı şeklinde yapıyorlardı. Onları daha açmadım. Burada duruyor. Yarınki videoda gelsin diğer parçalarda. Hepsini birlikte açmayı düşünüyorum. Böyle çocuk odası alışverişi olarak. Biriktiriyoruz yani burada bak. <laughs> Duruyorlar. Biriktiriyoruz. İnşallah gelsin, hepsini birlikte açarız.
Şimdi böyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Lezzetli taze fasulyemi pişirmeye. Her şey hazır. Da. Open shut. Open shut. Open shut. Not up down. Open shut. Open. Open. Open your legs. Shut. Open. Shut. Open. Shut. Up. <laughs> Up down. Up. Down. Down. Up. Up. Down. Up. Down. Now let's use our hands. Use your hand. Open, shut. Open, shut. Open. Open, shut. Open, shut. Open, shut. Now let's do this. Open, shut. Open, shut. Use your hands too. Open, shut. Open, shut. Clap your hands.
İkisini birlikte yapamıyor.
Clap your hands. Open, shut. Open, shut. <laughs> Hile yapıyor ayağını.
Yoruldun mu?
Are you tired?
Babana da sor, baban yorulmuş mu? Bitti mi?
Now let's do some press up. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Are you finished?
Hayır, Alim kafanı çarparsın de. Anneciğim babanın belini geçtim, kafanı çarparsın düşer.
Tamam, yemek hazır, hadi yemek yiyelim.
Hadi yemek vakti. Hadi koş, yemek vakti. Niye öyle kaldın Alim? Ne oldu? <laughs> Hadi. <laughs> Saçını sen mi bağladın? Çok komik olmuş.
Evet, biz yumurta pişiriyoruz annesi, biliyor musun?
Sen yumurta mı istedin yoksa babandan?
Geldi. It's cooking abi, wait. Benim oğlum yumurta istiyor. Arkadaşlar işte taze fasulyemi harika. Bu eski pilavımız var. Onu ısıttım.
Yumurta.
Tamam, burada da yumurta, yumurta, <laughs> yumurta.
Baba, yumurta.
Evet. Valla basketbol atmaya geldim ama şansıma ışıklar kapalı. Valla buradan idare edeceğim birazcık işte. Valla çok güzel attım basketbolumu. <laughs> Şapkama bak. Çok terledim. Şimdi evime gidiyorum. Canım karıcığımı özledim.
Aç kapıyı aç. Baban geldi. <laughs>
Açacağım.
Tamam hadi.
Dedi. Baba.
Dur, kilitli miydi kapı, bir dakika. Heh. Kapı kilitliymiş babası.
Baba, dedi.
Hoş, hoş.
Look, teyze evlerine geldim.
Hoş geldin dedi baba. Baba dedi ki hoş geldin babacığı de.
Bunu bu tarafa alacağım. Sonra içeri götüreyim. Bunlar deli gibi bir şeyler. Aşağı var ya, komple bunlar dolu.
Niye?
Mesela bir tane kutuda bunları doldurmuşlar.
Ay.
Ne yaptılar ya?
Çünkü neden biliyor musun? Bunları dağıtın diye vermişlerdir. Bunlar da bir yere atıp gitmiştir.
Deli gibi ya. Çok yani.
Baba,
Yerlerde bile diyor yani. Yerlerde her yerde.
Baba, open for you.
Okay. Open for you. Aa, ama baharatı bu yine ya, baharatlı. Bu senin teyze de her şeyi baharatlı alıyor ya.
Dökme, tamam mı?
Çiğ köfteci.
Ama ayran da alaydın keşke.
Çiğ... Ay!
Yanacağız şimdi.
Allah Allah, bir de acılı yaptırdım beni ki yoğurt ile karıştır böyle yap. Oraya kadar tutmayayım ben. Zaten çocuklar Özgür da gitti.
Yok ki, yoğurt da yok evde.
O da mı yok? E ne yapacağız?
Ne yapalım?
Saat 12 geldi, orası ayran bulamam yani.
Neyse olsun, yapacak bir şey yok.
Özgür şey sipariş götürüyor. Zaten o yüzden kalktım zaten. Bizim çiğ köfteci var burada. İyi çocuk da sohbet ediyor işte. Karımı çocuğumdan kaçtı. <laughs>
<laughs>
Ama güzel oynadım var ya. Yine ışıklar yok ama attım attım.
Kendi başına mı oynadın?
Ne yapayım, zaten orada tek gözüm çok da şey çıkmıyor. Soğuk yaşlılar onlar. <laughs> Kapattık.
<laughs> Tamam, sen de hasta olma sevgilim. Zaten olup olup durduk bu ara.
Hadi görüşürüz.
İnanılmaz yorulmuş hissediyorum. Alim uyumaya ikna edemedim çünkü bugün gündüz çok fazla uyuyordu. Hasta olduğundan dolayı bitkin düşüyor bazen. Gündüz çok uyuyor. Ama normalde gece de uyuyordu. Bugün uyumaya ikna edemedim yani. Uykusu çok düzenlidir normalde. Ama bizi şaşırttı <laughs> bugün. Herhalde iyileşmenin verdiği <laughs> enerjiyle biraz coşkulu. Babası da çiğ köfte aldı. Az önce söyledi zaten. Çiğ köfte aldı. Ama ayranları unutmuş babamız da. Ayranlar da yolda geliyor. Çiğ köfte partisi yapacağız. Sonra da birlikte film izleyeceğiz. Böyle bir gün olacak işte arkadaşlar. Böyle son buluyor. Böyle bir gün geçirdik. Yarın gene bayağı işimiz var. Bu çocuk odası için bir sürü kargo geldi. Kargoları açacağız. Çocuk odasını boşaltacağız vesaire. Böyle işlerimiz var. Yarın da dolu bir gün olacak. Allah'a şükür halim iyi bayağı da en azından bu işlere koşturabiliriz. Nisa gelecek, bir de Nisa ile ablam gelecek. 2 haftadır gelmiyorlardı. Onları göreceğiz inşallah. Öyle yarın dolu dolu bir günümüz olacak. Yine beraber geçiririz bugünü. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.